Hop hop sen bekle biraz. Ayşe bak Ali sana gofret getirmiş.
Bana gofret mi aldın?
Bu daha bir şey değil kızım. Abim çeksin parayı gör bak sen ne gofretler alacağım.
Gofret istemem ben. Menekşe alanın kürkünden isterim. Tıpkısının aynısından.
Kürk mü? Ulan karı milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız.
Sultan konuşmamız lazım seninle.
Abi konuşacak ne vardı Ferhat? Yoksa ben artık zengin oldum. Kendime sosyetik bir gacı bulacağım. Ayrılalım mı diyecek?
O nasıl mavra sultanım? Sen bari böyle davranma. Kimseye derdimi anlatamıyorum be. Sen olsun dinle beni.
Ne dediğim be Ferhat? Sipali'yi buldun. Dakikasında sattın beni. Sanki senin Sipali'de gözümüz vardı. Söylesene.
Bakasın gözüme. Bu gözler daha önce hiç yalan söyledi mi Şahanem? Hiç kandırdı mı seni?
Şimdiye kadar kandırmadı ama.
Şahanem. Askerde tam 2 yıl bu cansız suretini yüreğinin üstünde gezdirmiş bir adam. Sana yalan söyler mi hiç be? Para mara çıkmadı bana Şahanem. Keşke çıksaydı ama çıkmadı. Şansıma tüküreyim, kuponu yatırmayı unuttum. Çıksa sana yalan söyler miyim hiç?
Doğru dersin. İnanırım sana Ferhat'ım da. Bu mahalleli delirdi mi? Niye sana çıktığına inanırlar?
Onların da bir suçu yok. Kahvede herkesin önünde bağıra bağıra yazdım ben o rakamları. Ama yatırmadım ben o kuponu. Unuttum yatırmayı. Söylerim ama inanmaz ki garipler.
Ama çıksaymış da iyi olurdu be Ferhat.
Olurdu tabii sultanım. Sipali'nin kokusunu alınca anan seni hemen verirdi bana be.
Çıkmış işte Ferhat.
Nasıl çıkmış?
Bal gibi çıkmış işte. Adam sana para çıktı zannetmez mi şimdi?
Öyle zanneder.
Tamam işte. Adamın yüzdesini bir trilyon yepyeni sipali var. Gel isteyemem beni. Fırsattan istifade evlenelim Ferhat'ım.
Doğru söylersin be sultanım. Yani para çıkmadığını söylemeyeceğiz değil mi?
Aynen öyle.
Bak bu hiç aklıma gelmemişti be. Elimize fırsat geçmişken evlenelim dersin ha. Ay aklınla bin yaşa be.
Şu dakika iste adam hemen verir beni.
Baba biz evleniyoruz be.
Şükür ya Rabbim oldu bu iş. Geç bile kaldınız zaten.
Abi pembe av köpeği gibisin ha. Aldım paranın kokusunu oldu bu iş dersin.
Abi senin içi fesattır be Yunus. Vallahi be para mara çıktı diye değil. Ben Ferhat'ı kendi çocuğum gibi severim. Herkese de söyledim zaten Ferhat benim damadımdır diye.
Ay tabii tabii hepimiz biliriz senin hiç para göz olmadığını.
Tabii canım tabii. Pembe ki para ki. Tövbe de kız Allah günah yazmasın.
Vallahi esas derim be.
Bu deli kıza da niyeti ciddi değilse Ferhat'a ümit verme diye hep kızardım ha.
Anam doğru söyler.
Pembenin doğru söylediği günleri de görmek varmış kaderde.
Büyüksün ya Rabbim. Arada bir pembeyi de doğru söyletirsin ya. Resmen mucize yaratırsın.
Yarın yapalım o zaman düğünü.
Yarın mı?
Abi aceleniz ne oğlum? Bir hazırlık yapalım hele.
Ne? Bence de yarın yapalım Yunus. Bu çocukları bekletmeyelim. Baksana yanmış tutuşmuşlar. Gençlik hali tabii.
Madem öyle istersiniz öyle olsun. Sevenleri ayırmak Yunus'a yakışmaz. Şöyle fiyakalı bir salonda yapalım düğünümüzü.
Hayret. Vallahi Yunus'un doğru söylediği günleri de görecekmişiz. İlk torun salonunu kiralayalım.
Yok ana, ne gerek var? Biz rahat edemeyiz oralarda. Mahalle bize yapalım, biz bize.
Doğru. Bence de mahallemizde yapalım. He?
Hele siz bir evlenin. Sonra gelip ananı isteyeceğim senden.
Bir düşünürüz bakalım. Siz bizi az çektirmediniz.
Abi gel iste anam. Beni benden iste. Ben hemen veririm. Kendimi sana. Aslan Yunus. Artist Yunus.
Hadi ana biz gidelim de hazırlıklara başlayalım.
Hay Allah.
Hadi hadi.
Kız gideriz dur azıcık bir
Hadi ana hadi.
Kadın.
acelenle. Hadi.
Yahu. Ay Allah. Sulu karı. Para çıkar ağlarsın. Düğün olur ağlarsın. Gözünün ayarı yok bunun da be.
Abi Yunus abi be. Şu Ferhat daha dün elime doğdu. O bile evlenir. Ben bu yaşıma geldim. Daha gelinlik giyemedim, ona ağlarım.
Bir kilo versem filiz gibi olacağım.
Ağlama kız hala. Ferhat'ın parası hepimize yeter de artar. Hele bir ev verelim onu. Sonra sen de ben de evleniriz.
Kesin be dırdırı. Elinizden gelse toplu nikah kıydıracaksınız Yunus'a. Belediye başkanı mıyım ben ulan?
Ferhat oğlum. Lan şu şömineye birkaç milyar daha atasın lan üşüdüm. İyi uvala hadi.
Tamam karıcığım.
Ay karıcığım diye dilini yesinler seni Yunus'um. Önüne bak hadi dalga geçme.
Tamam karıcığım.
Yunus'um. İyi yıkayasın ha ayacıklarımı. Çek Yunus'um ne güzel içersin. Yarasın. İyi uvala kız abini hadi.
Çal. Güzel şeyler çal, eğlendir beni.
Çalayım.
Paralar, paralar. Oh be. Rüyaymış.
Bak bilirsin, benim damadıma sayısaldan en büyük ikramiye çıkmıştır. Şimdilik şöyle birkaç parça bir şey alacağız. Ele bir parayı alsın inşallah, o zaman gelir dükkanı komple alırız.
İsterseniz şimdi alın, bütün dükkan sizin efendim.
Yok. Kız Sultan, bak güzel durdu mu kız parmağımda?
Sen niye takarsın ki? Sanki sen evleneceksin.
Sen karışma kız. Bu benim damadımın bana hediyesidir. Ferhat parayı alsın değil mi, ödeyecek parasını. Abi Selim ayısı. Burada öyle oturana kadar gel lan, tut şunun ucunu be salak. Hadi.
Melekşe bırak ben taşını bırak. Ver.
Abi bu Ferhat da hepten cimri çıktı ha. İnsan bir salon kiralar. O kadar parayı ne yapacak anlamadım ki, koy lan oraya.
Ay, ay çok güzel oldu kız. Ay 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 ay. Ay canım benim. Dayı da beni alır mı acaba kız?
Alır alır.
Çok güzel oldun abla.
Aman hadi be. Yavaş kız.
Allah.
Abi işte yalan beni öyle filo köpekleri gibi. Bunlar misafirler dışarı gidecek ha.
Tamam be tamam. Tamam Allah Allah. Dokunmayız dokunmayız. Tamam dokunmayın ha. Allah ucum.
Abi nerede yemekler, nerede rakılar? Orkestra getirdim.
Abi ne gerek vardı ki? Biz kendimiz çalgıcıyız zaten.
Olur mu hiç be? Biz artık zenginiz. Çalgıcılık bitti bizim için. Başkası çalacak, biz oynayacağız. Hadi.
Ver şunu be. Durun be. Ne biçim çalarsın be Tokmak. Ver şunu bir dakika. Hadi.
Ama bırak be Yunus be. Koskoca trilyoner babasına darbuka çalmak yakışır mı? Bırak barolar çalsın be. Tokmak.
Haklısın. Çok doğru söylersin be. Sen çal Tokmak. Hadi bakalım. Hadi buyur.
Ya Rıza yaptır artık şu motoru ya. Öldük vallahi etmekten.
Lan oğlum biraz kuvvetli içsenize lan. Hiç mi ekmek yemiyorsunuz oğlum? Hadi be ay senin araba gibi lan oğlum içsenize lan.
Sultanım be. Keşke sana Hilton'larda düğün yapabilseydim.
Boş ver be Ferhat'ım. Biz bu işi bir an evvel bitirmeye bakalım.
Abi oynayın. Oynayın. Oynayın hep beraber. Yunus'un en mutlu günü bugün. Sağlığına nikah.
Abi abla ne güzel göbek atar Fatoş, görür müsün? İçimden geldi vallahi, para takacağım.
Abi salak Selim. 1 trilyon para çıktı adamlara, sen para takacağım dersin, sok cebine delmeyeyim tepeni.
Yunus baba ne iş?
Hoş geldin. Ferhat'la Sultan'ın düğünü vardı Rıza.
Öyle mi? İyi iyi. Bir iş vardı da şipşak ondan geldim.
Ne işi?
Hayatımın işi. Tabii siz sormuyorsunuz. Bir haftadır bu Rıza nerelerdeydi diye.
Neredeydin?
Bir haftadır bu işi kovalıyorum. Tam 1 milyar var ucunda. Gıcır gıcır. Tabii yarısı benim. Size 500 kalıyor temiz. Alatura hariç tabii. Tamam değil mi?
Olmaz.
Peki 600 olsun. Son ama.
Olmaz Rıza. Sen tabii demiyorsun bunlar bir haftadır neler yapıyorlar diye. Ferhat'a lotodan 1 trilyon çıktı. Zenginiz artık. Sen çal kendin oyna.
Hazıra daha dayanmazsınız. Düşersiniz elime şipşak.
Bence gidip çalalım ana.
Bence de iyi para vallahi, çalalım baba be.
Bunlar karı koca birbirinden cimri vallahi. 1 trilyonları var hala gıgıya gidelim derler.
Öyle vallahi abi. Çok zengin olacak bu şuparlar çok.
Ne ağlarsın be ana?
Kız ben ağlamayayım da ne yapayım? Şimdi bak. Bu benim aslan oğlum Ferhat. Tutar bize avuzlu mavuzlu bir dubleks alır. İçine de kim bilir kaç tane hizmetçi koyar. Ama bu Çingene mahallesinde o kadar anılarımız vardır ki. Kız kolay mı öyle zırt diye ayrılmak gitmek buradan?
Tamam be pembe ana. Ayrılmayız biz de burada otururuz be.
Ama yok canım. Aslında ben sevmem bu Çingene mahallesini. İşin aslına bakarsan ben bıktım bu çinganelerde be oğlum.
Ama olsun işte, insan gene de bir tuhaf oluyor. Sen gene tut aram o evi tut.
Ferhat'la Sultan evleniyor Rüstem abi.
Ulan Nuri. Sana bir daha Sultan'la Ferhat'ı aynı cümlede kullanma demedim mi? Ha? Demedim mi? Delirtme adamı. Patlatırım kestane ya.
Ben ne yapayım abi? Benim dememle mi oluyor sanki? Evleniyor adamlar işte.
Bu haftaki sayısal loto talihlisi de ortaya çıktı. 6 rakamı da bilerek büyük ikramiye tek başına kazanan loto talihlisi bildiğiniz gibi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 rakamını işaretleyen talihli. Bütün rakamları bilerek haftanın tek talihlisi olan İzmirli iş adamı tam 1 trilyon nakit ikramiyenin de sahibi oldu.
Ne diyor lan bu?
Oo.
Hadi lan Ferhat'a çıkmıştı sayısal. Ulan bu adama çıktıysa Ferhat'a ne çıktı lan? Bittin lan sen Ferhat. Bittin oğlum, bittin, bittin sen. Geldim memurum, gel. Kıyalım şunu.
Pembe kızı Sultan, Yunusoğlu Ferhat'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Darısı başımıza be.
Yunusoğlu Ferhat, sen pembe kızı Sultan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Oo, ya daha bak. Yetişmesek nikah kıyacak demek.
Ne işin var lan senin burada?
Vay be Pembe abla. Hadi herkes inanır. Ama sen nasıl kandın bu yalana hayret vallahi.
Ne diyorsun lan sen?
Sayısal çıktı ayağına. Seni de kandırdılar demek iyice de. Alayınıza yalan söyler bu Ferhat. Az önce televizyonda söyledi. İzmirli bir talihli Spali'yi almış. Hem de tek başına.
Nasıl yani? La Ferhat yalan mı söyledi?
Bana inanmazsan Murat'a sor be abla. O da mı yalan söyler?
Abi bunlar ne der lan Ferhat?
Doğru derler Pembe abla. Bana para mara çıkmadı.
Ay, Ay başı fena alıyorum galiba lan.
Allah. Ay bana bir şey oluyor.
Söyledim de inanmadınız ki.
Ay bayılacağım.
Biz de Sultan'la plan yaptık. Bu fırsattan istifade edip evlenelim dedik.
Ama plan elinizde patladı.
Yedim lan seni Ferhat.
Yakışır mı sana?
Durursun be çalsanıza.